İyi akşamlar sayın izleyen. Tarihimiz 4 Ocak 2023 Çarşamba, saat şu an 18:21. Şu an doların satış fiyatı 18 TL 74 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 19 TL 93 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1119 TL 53 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 22 TL 64 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 14 TL 64 kuruş. Platinin satış fiyatı 654 TL 60 kuruş. Çeyrek altın 1849 TL 98 kuruş. Yarım altın 3699 TL 97 kuruş. Tam altının fiyatı 7399 TL 93 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 7537 TL 35 kuruş olarak görüntülenmektedir. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 319.239 TL. Ethereum'un fiyatı 23.716 TL. Avax'ın fiyatı 225 TL 47 kuruş. Tether'ın fiyatı 19 TL. USD Coin'in fiyatı 18 TL 95 kuruş. Ripple'ın fiyatı 6 TL 56 kuruş. Cardano'nun fiyatı 5 TL 3 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 35.184 TL. Maker'ın fiyatı 9724 TL olarak görüntülenmektedir. Bugün saat 15.30'da belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı 18 TL 72 kuruş. Satış fiyatı 18 TL 75 kuruş. Euro'nun alış fiyatı 19 TL 85 kuruş. Satış fiyatı 19 TL 88 kuruş. Sterlinin alış fiyatı 22 TL 50 kuruş. Satış fiyatı 22 TL 62 kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 14,03 artışla FETTRY 2 TL 13 kuruş 13,99 artışla ETCTRY 343 TL 25 kuruş 7,78 artışla AAVETRY 1077 TL 6 kuruş 6,68 artışla COMPTRY 632 TL 78 kuruş 6,26 artışla SANDTRY 8 TL 16 kuruş 6,01 artışla CRVTRY 10,60 TL. Ülkemizdeki bazı İllere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Muğla 6,35, Kırklareli 8,05, Adıyaman 7,14, Zonguldak 6,47, İstanbul 10,59, Erzincan 2,93, Tunceli 4,38, Kastamonu 4,38, Bilecik 5,0, Şırnak 4,27, İzmir 12,73, Karaman 2,73, Antalya 15,05, Kocaeli 10,1, Gaziantep 10,96, Niğde -0,43, Kars -0,7, Çankırı 2,31, Sakarya 10,94, Karabük 8,83, Aksaray 2,83, Muğla Perşembe parçalı bulutlu 7,26, Cuma açık 6,93, Cumartesi açık 6,94, Antalya Perşembe parçalı bulutlu 15,61, Cuma az bulutlu 14,96, Cumartesi açık 15,44, Çorum Perşembe açık 3,53, Cuma kapalı 3,29, Cumartesi az bulutlu 2,14, Hatay Perşembe açık 4,13, Cuma parçalı bulutlu 5,68, Cumartesi az bulutlu 3,65, Niğde Perşembe az bulutlu -0,14, Cuma kapalı 2,79, Cumartesi parçalı bulutlu 0,26, Kastamonu Perşembe açık 5,7, Cuma hafif kar yağışlı 3,85, Cumartesi kapalı 1,72, Gaziantep Perşembe parçalı az bulutlu 7,26, Cuma az bulutlu 5,99, Cumartesi kapalı 6,78, Kayseri Perşembe açık 2,99, Cuma kapalı 4,99, Cumartesi parçalı bulutlu 3,27, Kars Perşembe açık -3,17, Cuma kapalı -1,84, Cumartesi kapalı -2,15, Eskişehir Perşembe açık 6,98, Cuma parçalı bulutlu 6,53, Cumartesi açık 4,84. İzmir Perşembe parçalı bulutlu 11,16. Cuma açık 12,08. Cumartesi az bulutlu 11,82. Muş Perşembe az bulutlu -0,7. Cuma parçalı az bulutlu -0,62. Cumartesi kapalı -0,79. Ağrı Perşembe açık -1,85. Cuma parçalı az bulutlu -1,93. Cumartesi kapalı -1,69. Erzurum Perşembe açık -1,29. Cuma kapalı -0,95. Cumartesi kapalı -1,75. Diyarbakır Perşembe açık 7,23. Cuma açık 6,36. Cumartesi kapalı 7,34. Ardahan Perşembe parçalı bulutlu -7,61. Cuma kapalı -6,42. Cumartesi hafif kar yağışlı -6,91. Yalova Perşembe parçalı az bulutlu 10,78. Cuma parçalı az bulutlu 10,48. Cumartesi az bulutlu 10,3. Rize Perşembe parçalı bulutlu -3,48. Cuma kapalı -1,63. Cumartesi kar yağışlı -4,38. Denizli Perşembe kapalı 9,49. Cuma az bulutlu 9,47. Cumartesi parçalı bulutlu 8,77. Adıyaman Perşembe açık 7,25. Cuma parçalı bulutlu 6,57. Cumartesi kapalı 7,44. Zonguldak Perşembe açık 6,63. Cuma hafif yağmur 5,98. Cumartesi parçalı bulutlu 3,96. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Bakan Özer açıkladı. Özel okul zammı %65 olacak. Pasaport harcı 2023. Pasaport fiyatları ne kadar? Kaç TL? 6 ay. 1 yıl 10 yıl pasaport defter bedeli 2023. Avcılar'da işçilerin kaldığı konteynerde yangın. Dünya saatlerine baktığımızda Amerika, St. Thomas 4 Ocak 2023 11:30.
Asya, Baku 4 Ocak 2023 19.30. Asya, Riyad 4 Ocak 2023 18.30. Afrika, Johannesburg 4 Ocak 2023 17.30. Europe, Brussels 4 Ocak 2023 16.30. Amerika, Anchorage 4 Ocak 2023 6.31. Indian, Chagos 4 Ocak 2023 21.31. Amerika, Port-au-Prince 4 Ocak 2023 10.31. Asya, Bangkok 4 Ocak 2023 22.31. Avustralya, Brisbane 5 Ocak 2023 1.31. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 19.485, motorin 22.095, gaz 21.24499999999999997. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep günlük burç yorumu: mücadele ve azminizin yüksek olduğu bir gün. Karşınıza çıkan güçlü kişiler, erkek gibi kadınlar mücadele ruhunuzu ateşleyebilir. Yüzeysellikten uzak ve derin düşünebilirsiniz. Konsantrasyon gerektiren konularda planlı hareket edebilir. Başarılı olabilirsiniz. Aslan günlük burç yorumu: sosyal açıdan hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla bir araya gelip görüş ve fikirlerinizi tartışabilirsiniz. Geleceğe odaklı, yenilikçi fikirlerinizle, sıradışı yönlerinizle dikkat çekebilirsiniz. Balık günlük burç yorumu: ev ve aile hayatınızla ilgili hareketli ve dinamik bir gün size bekliyor. Aile içi görüşme ve ziyaretlerde pozitif yanınızı korumaya çalışın. Ucu çok geçmişe giden aile konuları gündeminizde olabilir. Başak günlük burç yorumu: görev ve sorumluluklarınız gündeme gelirken zamanı doğru kullandığınızdan da emin olmalısınız. Organizasyon, düzen gerektiren işlere odaklanabilir. İş hayatınız ve kariyerinizle ilgili hedeflerinizi, planlarınızı gözden geçirebilirsiniz. Boğa günlük burç yorumu: maddi konular, iş ve para konuları gündeminize gelirken sahip olduklarınızı, kaynaklarınızı iyi değerlendirmek için çaba ve mücadele içinde olabilirsiniz. Harcama ve alışverişlerinizde bütçenizi gözetmeyi ihmal etmeyin. Kova günlük burç yorumu: sevdikleriniz, keyif aldığınız konu ve aktiviteler size motivasyon getirebilir. Yüreğinizin sesini daha çok dinleyebilir. İstek ve tutkularınızın peşinde olabilirsiniz.
Aşk hayatınızla ilgili konular gündeme gelebilir. Koç günlük burç yorumu iletişim yönünden hareketli bir günde olabilirsiniz. Yakın çevreniz, komşularınız, kardeşlerinizle ilgili konular gündeminize gelebilir. Kısa yolculuklar, görüşme ve ziyaretler gününüzü doldururken acele, telaş ve hızı kontrol edebilmelisiniz. Oğlak günlük burç yorumu detaylar. Hesap işleriyle uğraşırken güçlü, mücadeleci yönlerinizi ortaya koyabilirsiniz. Hareketli, dinamik bir gün size beklerken, kaygı ve kuruntulardan uzak durmalı. İşlerinize odaklanmalısınız. Terazi günlük burç yorumu medyatik, akademik konular ve seyahatler gündeminizde olabilir. Bulunduğunuz ortamdan uzaklaşmak, özgür ve bağımsız davranmak isteyebilirsiniz. Yeni insanlar tanıyıp yeni yerler keşfederken seyahat planlarınızda temkinli davranmalısınız. Yay günlük burç yorumu ikili ilişkiler, evlilik ve ortaklık konularına odaklanabileceğiniz, birliktelikler açısından çalkantılı bir gün olabilir. Karşınızdaki kişinin tutumuna göre hareket edebilirsiniz. Önceliklerinizi ona göre belirleyebilirsiniz. Yengeç günlük burç yorumu hayat bugün kontrolünüz dışında akıp giderken kendinizi akışa bırakmakta zorlanmayabilirsiniz. Mistik, spiritüel ve maneviyatınızı güçlü kılan konularla ilgilenebilir. Hayır, bağış işleriyle ilgilenebilirsiniz. İkizler günlük burç yorumu ay bugün burcunuzda ilerlerken özgüveniniz yerinde. Cesur ve girişimci yönlerinizle parlayacağınız dikkat çekici bir gündesiniz. Ancak burcunuzun yöneticisi Merkür geri giderken herhangi bir adım atarken bir kez daha düşünmeyi ihmal etmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere.